Dev adam ancak dizlerine kadar çıkan suda kocaman kocaman adımlar atıyordu. Ama sandala yetişemedi. Of. Abla, sence bu Gulliver'in ülkesi uzak bir yerde mi?
Bilmiyorum Çilek.
Nasıl bilmezsin? Sen bu kitabı okumadın mı?
Çok eskiden okumuştum ama şimdi hatırlamıyorum.
Lilliputlar var, devler ülkesi var. Daha fazla hatırlatayım mı?
Çilek, ders çalışıyorum.
Ne kızıyorsun? Bir soru da soramıyoruz.
Ya sen yatsana artık. Hem bak saat kaç oldu.
Kitap okuyorum.
O zaman soru sormadan oku. Kafamı karıştırıyorsun.
Sonra Gulliver'in ülkesine gidip gelince çok kıskanırsın ama.
Aman ona bakarsan sen Buket'te Orman Prensesi'nin ülkesine de gittin, Harikalar Diyarı'na da. Ne oldu?
Gittim tabii. Hem Buket'te gittik diyor.
Nasıl gittiniz?
Sır, söyleyemeyiz. Hem bu kitaptaki yerlere de gideceğiz.
Tamam Çilek, nereye giderseniz gidin. Yeter ki beni rahat bırakın. Üf, bırak da ödevimi bitireyim ya.
İyi tamam peki.
Harika. Teşekkür ederim. Aa, Çok güzel.
Seni yarın ararım, tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
Merhaba. Merhaba, merhaba. Evet.
Hepiniz harikaydınız.
Harikaydı gerçekten çok
Hena'yla kutlamaya gideceğiz. Bizimle gelsene.
Ha, bu gece için başka birine sözüm var. Yarın görüşürüz.
Peki tamam. Aa, teşekkür ederim. Sağ olun.
Benim kadar beğendin değil mi?
Ne haber? Betüş.
Şşt, film izliyoruz. Sen daha yatmadın mı?
Su içip yatacağım. Bir filmin sonuna kadar izlediğini görmedim.
Umarım bir gün göreceğiz.
Canım benim, aşkım Betüş'üm.
İyi geceler.
Betüş. Geç. Hayatım.
Hı.
Hadi kalk yerine yat. Boynun tutulacak şimdi.
Ama şekerim ben filmin sonunu izlemek istiyorum aşkım.
Ben sana anlatırım hayatım.
Yok yok sen anlatma, ben seyredeyim sonunu film canım benim.
Cem! Ne yapıyorsun sen? Dalga mı geçmeye başladın artık babanla? Ha, sana da mı komik geldi? Şu hale bak. Film seyrederken uyuyakalıyoruz. Karımla oğlum arkamdan başka film çeviriyor.
Affedersin canım.
Bana bak. Sen niye yatmıyorsun hala? Yarın okul yok mu?
İnsaf baba ya. Liseye gidiyorum. Sütümü içip sekize yatayım mı?
Hayır efendim, dokuzda yat, onda yat ama on ikilere kadar kalma.
Daha on iki olmadı.
Ukalalık etme bana, bana ukalalık etme. Bak aha, aha işte on var, on var.
Ay, abartma sen de Sadık. Çocuk zaten yatıyordu. Aşağı su içmeye inmiş, seni görünce oyalandı.
Aman iyi, oğluna da laf söyletmez yani.
Ya ne oluyor gece gece? Sesiniz ta içeri kadar geliyor.
Aa, bunlar da yatmamış. Yahu okul zamanı size erken yatılacak demiyor muyum ben?
Baba gel bir ödevlerimi gör de ondan sonra kız. Ya daha yirmi yedi tane problem çözeceğim. Evde şamata olmazsa tabii.
Madem bu kadar ödevin vardı da koca hafta sonu neredeydi? Niye çalışmadın da son dakikaya bıraktın?
Hafta sonunu Kerem'le telefonda konuşarak geçirdi baba. E, telefonda konuşmadığı zamanlarda yatakta hayal kurdu.
Abi sen bir karışmasana.
Bal gibi karışırım. Ben senin abinim.
Abim sen matematik ödevlerimi yapmaya da yardım edersin. Hıh, ama nedense bir tek Kerem söz konusu olduğunda abim olduğunu hatırlıyorsun. Gitti işte gitti. Taşındı. Hala rahatlamadım mı?
Ay oğlum, şu konuda kardeşinin üstüne gitme. Biliyorsun Kerem konusunda çok hassas.
Bak bir şey sorabilir miyim?
Sor kızım.
E, Gülüverin ülkesi nerede?
Hangi ülkesi?
Mesela Devler ülkesi.
Şu tarafta.
Abi!
Ya tamam tamam oğlum oğlum. Dalga geçmesene şununla ya. Böyle bir yer yok kızım.
Ama kitapta yazıyor.
Kitapta yazan her şey doğru değildir demedim mi ben sana?
Nereden biliyorsun? Kanıtlayabilir misin? Bak işte bir şey söyleyemiyorsun. O zaman niye bana yok diye yalan söylüyorsun? Ona bakarsanız harikalar diyarı da yok diyorsunuz ama var. Gittim gördüm. Perihan teyze de gittim. Ben artık büyüdüm. Niye bana yalan söylüyorsunuz?
Ey Allah'ım yarabbim. Ben de gidiyorum ya.
Eh, ben de suyumu içeyim artık.
Gülüverin ülkesini bulacağım ve ilk abimi götüreceğim. Devlerin arasında kalsın da görsün gününü. Şu taraftaymış pis şişko.
Aa, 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 Çilek, ne kadar ayıp. Abine öyle pis şişko falan diyorsun. Hem bana bak sen, salonda babana neler söylemişsin öyle. Adamın sinirden uykusu kaçtı yukarıda. Çilek, Buket'ten sonra bu evdeki herkes de senin peri olduğunu öğrensin mi istiyorsun? Bak, Periliçe'ye senin ceza almaman için ne kadar yalvardığımı biliyorsun. Ama ikinci bir olayı asla affetmez.
Zaten ceza almamak için susuyorum anne. Artık burama kadar geldi. Peri haritasına bakmaktan gözlerim şaşı olsa bile uydurmadığımı herkese ispat edeceğim. Özellikle de abime.
Çilek, Buket senin peri olduğunu öğrendiğinden beri hiç söz dinlemiyorsun. Aa, hadi bakayım ver şu haritayı, artık yatıyorsun. Gece yarısı oldu.
Ama ben periyim anne. Uyumasam bile bir sihir yaparak uykumu alırım.
Ama bu evde senin peri olduğunu sadece sen ve ben biliyoruz. Ve bu böyle kalacak. Anlaşıldı mı Çilek? Hadi bakalım artık yatıyorsun. Bak biraz sonra seni kontrole geleceğim, anlaştık mı? Şimdi gidip ablanla ilgilenmem lazım. Güzel bir kız ol ve uyu. Anlaşıldı mı? Hadi iyi geceler.
Uykum olmadığı zaman iyi geceler demenizden nefret ediyorum. Buket! Beni duyuyor musun?
Evet.
Neredesin?
Odamdayım. Annemler beni yatırdı ama hiç uykum yok.
Benim de. Gelip seni alayım, biraz dolaşalım mı?
Olur.
Anlamazlar değil mi?
Yerime yastık koyarım.
Ben de kopyamı. Birazdan oradayım.
Tamam.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.